Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Bir varmış, bir yokmuş. Ama bende Brawl Pass var. Hı? Her hikayede olması gereken prensesim de var. Şelim var. Bu ücretsiz, bu ücretli. Bu ücretsiz, bu ücretli. Oğlum ben niye bu kadar seviyorum lan? Pardon arkadaşlar. Sizin için bayağı bir kutu biriktirdim. Karakter çıkartma taktiği yapacağım da. Öyle kendi kendime bir heyecanlandım nedense. Yine birbirinden güzel karakter çıkartma taktikleri göndermişsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz Bobby Pro hesabında çok fazla karakter yok. Bugün var ya güzel karakterler çıkacak diye düşünüyorum. En azından bir tane karakter çıksa yeter. Onu da çıkartalım o zaman. Prenses Shelly geliyor. Evet arkadaşlar, karakteri çıkartma taktiğimiz bu kadardı. Teşekkür ederim. Şaka la şaka. Önden bir Supercell'i hazırlamak istedim. Şöyle döne döne geliyor ya. Belki dedim hazırlarsam gelebilir. Hemen şuradan Shelly'miz neredeymiş kardeşim, onu bir alalım. Hiç prensese de benzemiyor da olsun, biz ona prenses diyelim arkadaşlar. Çok saçma olmuş. Neden lan Shelly? Gel bakayım. Şu, Allah aşkına tipe bak. <laughs> Hiç prensese benzer bir halin var mı? Yani siz çaktırmayın arkadaşlar. Oo Prenses Shelly hoş geldin, ne yapıyorsun?
Duydum seni salak.
<clears throat> Oğlum dışımdan mı düşündüm lan? Prenses Shelly'cim, ilk karakter çıkartma taktiği geçsin olur mu?
Gelsin bakalım. İnşallah karakter çıkmaz.
Ya ama oldu mu bu şimdi? Öyle demeseydin iyiydi ya. Neyse arkadaşlar, ilk taktiğimiz gelsin. İlk taktiğimiz Aysel kardeşimden ne demiş taktik? Tek hesaplaşmada birinci ol, 4 kişi öldür, 2 mega kutu, 5 büyük kutu aç, ne olur abi seviliyorsun. Deneyelim kardeşim hemen.
Hem de Prenses Shelly'mizde deneyeceğiz.
Ya kraliçe ya, şu Prenses Shelly şu elbiseye yakışmamış diyen varsa var ya gitsin gözlük falan taktırsın ha arkadaşlar. <laughs> Bayın. Evet arkadaşlar, Prenses Shelly 4 kişi öldürmemiz lazım, ondan sonra kutuları açacağız. Hemen şuradan birkaç tane yük toplayalım oğlum, birbirinizi vurmayın lan. Bir saniye. Ablacım benim ne yapıyorsun Vitor? Ne yapıyorsun Vitor? Ben alacaktım onu Allah. Oğlum iki kişi daha öldü, ne yapıyorsunuz? Anam şuraya girmem lazım vallahi, şuraya saldırmam lazım. Saldırmam lazım. Kimseyi vuramıyorum. Herkes birbirini vuruyor. Ben de burada kaldım. Oğlum dur lan şu yükle. La oğlum sen gıcık mısın? Bana gelip tak. Ah bir dur lan oğlum, yanlış yere attım ultiyi. Allah'tan aldım. Bir kişi aldım arkadaşlar. Bir kişi aldım, şunu da alacağım. Alamadım ya. Onu da alamadım. Sen niye vurdun oğlum ya? Bak bir de kaçıyor. Vurdu kaçıyor ya. Şu Vitor'a oğlum gıcık oldum. Bana saldırıp duruyor arkadaş. 5 kişi kaldı. Ben daha nasıl alacağım 3 kişi daha? Allah hepsi bir yere gidiyor. Hepsi bir yere gidiyor. Kolet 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 ama bana saldırma tamam mı? Kolet. Anam! Oo. Ne yaptım la ben?
Aleyküm selam baba.
Kaç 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 kaç. Oğlum Brawl Stars'ın en iyi hareketlerinden birini yaptım lan. Aha gördünüz mü? Oğlum lan nereye gidiyorsunuz? İki kişi öldürdüm daha. Allah aşkına birbirinize vurmayın. Dört kişi öldürmem lazım ya. Allah ortalık karıştı la. Üç kişi. Orada bir işiniz var. Aha bunu da vurdum. Vallahi aha bunu da vurdum. Ne oluyor lan? Oğlum hepsini vurdum lan. <laughs> Oğlum hayatımın en iyi oyununu oynadım herhalde. Prenses Shelly'e bak ya sen. Vallahi var ya hoşuma gittin ha. Bak bundan sonra seni alabilirim oyunlarda. Oğlum çok güzeldi arkadaşlar. O kadar iyi oynadım ki. Supercell artık bir karakter verir değil mi bana? Haydi bakalım şansımıza. Gerçi Prenses Shelly inşallah çıkmaz dedi de ne bileyim senin doğan kabul olsaydı. <laughs> Her neyse bir şey demeyeceğim artık. Arkadaşlar iki tane mega kutu açıyoruz. 5 tane büyük kutu. Ayda. Oğlum büyük kutu falan vardı da. Büyük kutulardan bir başlayalım arkadaşlar. Mega kutuda herhalde iki tane olması gerekiyor. Birinci büyük kutumuz geçsin. 3 yazdı bakalım. Karakter gelmedi.
Tabi büyük kutudan biraz sıkıntılı geliyor. Neyse, daha ilk kutumuz sorun yok arkadaşlar. İkinci kutumuzu açıyoruz. Buna da bakıyoruz. Bundan da karakter gelmedi. Tabi şimdi az önce de dedim ya, büyük kutularda böyle çıkmayabiliyor. Üçüncü kutumuzu açtık ama yeter. Ama yeter, 3 tane kutu açtım ben burada. 3 tane kutu açtım, dördüncüsü geliyor, bundan çıksın artık. 2 yazdı. Ana bundan da çıkmadı. Oğlum süper tek hesaplaşma oynadım, kaç kişi öldürdüm. Neden böyle yapıyorsun ya? 56 yazdı. Bundan da çıkmadı la. Oğlum Supercell o kadar övdük, iyi oynuyoruz dedik, bilmem ne dedik. Neyse lan mega kutuları açalım bari ya. Allah'ım var ya bu karakter çıkartma taktiği de. Haydi oğlum. <laughs> 6 yazdı. Karakter geliyor. Karakter geliyor, ne geliyor, çok heyecanlıyım arkadaşlar. <laughs> Oğlum dur lan. Dur bir saniye bekliyorum arkadaşlar. Basayım mı basayım basıyorum. Oğlum. Oha. Colette mi? Colette geldi. Nabzım atmıyor la.
Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklama. Çok zor ama yakındır kendimi toplamam. Ben de böyle şanssız bir kulum.
Oha ne oldu oğlum, biri beni tokatlasın lan. Vallahi şoktayım, Colette açıldı diyor. Lan Bobby Pro hesabına Colette açıldı. Allah'ım kafayı yiyeceğim lan, gerçekten <laughs> açıldı mı ki? Allah'ım dur lan şu mega kutuyu da açın da ondan sonra bakacağım vallahi. Allah'ım bir tane mega kutu kaldı. Ana 7 yazdı. 7 yazdı oğlum, salak mısınız siz, ne oluyor? O oğlum yok lan. Karakter mi geliyor? Vallahi bir karakter daha geliyor. Allah'ım var ya şoktayım şu anda. 2 tane kaldı arkadaşlar. Karakter mi geliyor lan? Bak aha Pem geldi. Vallahi Pem geldi destansı. Lan oğlum nasıl bir karakter çıkartma taktiği bu? Anam ne oluyor lan? Adam kalbi. Ah kalbim Tara gizemli geldi. Ay. Öldüm mü ben lan? Vallahi öldüm herhalde. Arkadaşlar gerçekten geldi mi karakterler oğlum? Lan şaka gibi 3 tane karakter. Ne diyorsun? Aha vallahi Pem gelmiş. Anam Tara da gelmiş. Oha Colette de gelmiş. <laughs> Allah'ım çok teşekkür ederim. Ben nasıl bir iyilik yaptım da bu kadar karakter geldi la. Arkadaşlar gördünüz değil mi la? Allah'tan kayıt altına almışım var ya. Oğlum Colette molet her şey geldi lan. Kromatik geldi, gizemli geldi, neler geldi neler. Şu anda gerçekten inanılmaz mutluyum Colette'ciğim. Bir taktik de sen gönder. Daha ilk taktikti bir de. İkinci taktik gelsin. Bu taktiğimizde ismini anlamadığım bir arkadaşımız her neyse Colt ile 3 tane kill al, alamazsan 3 büyük kutu 2 mega kutu aç. Oğlum açarım, bugün önüme gelen her şeyi açacağım. Hemen deneyelim. Ama yani şimdi 3 tane kill alırsam da açmam arkadaşlar. Yani durduk yere niye açayım ki? Ben 3 tane kill almak için uğraşacağım. Colt'cum hemen şunları alalım kardeşim. Hemen şurayı alalım, bir tane yükümüzü alalım. 3 kişi var. Allah'ım lan ne oldu lan az önce öyle? Vallahi hala şoktayım arkadaşlar. Elim ayağım titriyor. Lan yoksa ben rüya falan mı gördüm? Yok lan görmemişimdir. Gelmiştir ya. Öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Hemen şuradan şunları da alalım hızlı bir şekilde. Ver kardeşim ver, yük lazım bana, yük lazım. Şeker lazım, şeker, şekerim düştü yemin ediyorum. Oh, bir tane daha aldık. Bir tane daha aldık. Bu arada insanlar birbirlerine öldü. Acaba ben saldırsam mı ki? 3 kişi alamayacağız yoksa. Neredesiniz kankalar? 5 kişi kaldı oğlum, 5.
Ne oluyor lan? Allah, bir kişiyi buldum. Aha, bunu aldım arkadaşlar, çok iyi. Şunu da alırsam. Anam çok az enerjisi kalmış. Oğlum nereye kaçıyorsun lan? Dur lan, kaçma, seni de alayım. Kanka bir saniye. Değmedi değmedi değmedi. Seni bırakmam ki. Boşuna. Oo, şuradan çıktım mıydı ben sana saldıracağım. Bak oraya gizlendi. Allah, oradan da çıktı. Nereye gidiyorsun oğlum? Geçsene. Oğlum çok kötü yere ateş ettim. İkinciyi de aldım. Çok iyi gidiyorum lan, süper. Yük lazım yük. 7 tane aldım arkadaşlar. Bir kişi kaldı. Onu da alırsam görevi yapmış oluyorum. Allah geliyor lan o da. Oğlum niye saldır saldır geliyorsun? 6 tane yükü varmış. Aa, orada kaldı lan. Dur lan ulti. Aha, orada aldım. <laughs> Çok iyi. 3 tane kilimizi aldık. Kutu açamayacağız. Olsun, ne yapayım oğlum, bir görevde yapayım ya. Zaten 3 tane karakter çıkmış. Atsam ne olur. Çıktı mı lan hakikaten? Dur lan gidip bakacağım valla. Böyle çıktıysa yeter ya. <laughs> Dur kardeşim, nerede lan karakterler? Ha, şuna basayım. Gözümle görmem lazım oğlum. Vallahi hala şoktayım. Pem. Bakalım bir. He, Pem'i alabiliyoruz. Tamam süper, Pem çıkmış. Bakalım Tara. Vallahi Tara da çıkmış. Gizemli de çıkmış. Allah'ım Colette. Lan Colette de çıkmış. Hakikaten 3 karakter çıkmış arkadaşlar. Bu videoya en az 100.000 tane like atın. O zaman koçcuğum arkadaşlar like atana kadar 3. görevi gönder gelsin. Bu görevimizde Meral kardeşim göndermiş. Babi El Primo ile 8 kill alamazsan 4 mega kutu aç. Bir büyük kutu aç. Lütfen al abi. Oğlum 8 kill nasıl alayım ya? Ama Meral, başlayalım. Vallahi Meral'cim direkt kutuları aç desen daha mantıklıydı. Çünkü tek hesaplaşmada 8 kill alan bilmiyorum, ben görmedim yani. Varsa gören arkadaşlar bana da göndersin. Ben de elmas kapmacaya girdim. Burada da alacağımı çok sanmıyorum ama deneyeceğiz. Hemen saldıracağım çünkü saldıracağım. Bir kişi aldım. Bir kişi aldım. Elde var bir arkadaşlar. Bakalım bundan sonrası ne olacak. Bugün biraz şans benden yana, belki alabilirim vallahi. Arkadaşlar şu elmasları toplamayın lütfen. Toplamayın. Dur lan, şuraya saldırmam lazım. Oğlum arada kaldım, arada kaldım. Yanlış yere ulti attım. Bir saniye. Kardeşim seni alsam bari. Sen alayım lan, dur lan. Şunu öldürmem lazım. Mehmet öl. Aha 2'yi de aldım. Ah be. 8 imkansız ya. 2 aldım. Şuna bak, bizimkiler elmas toplayıp durma. Oğlum onu ben öldürecektim ya. Var şunu öldüreyim. Dur lan Mehmet, oğlum Mehmet sen benim yanıma geçsen var ya, devamlı seni öldürür. Ah Mehmet'i bir de aldım. 3 oldu. 3 oldu. Oğlum ben her Mehmet'i aldım da öbür Mehmet geliyor beni öldürüyor. Kaç tane Mehmet var lan bu oyunda? Mehmet'i getirin. Oğlum oyunda 2 tane Mehmet varmış. Ben de önüme gelen Mehmet sanıyorum. Gel lan gel. Oğlum öbür Mehmet'i de öldürdüm. 4 etti. Allah'ım 4 de saymıyorum lan. Oğlum bırakın sana lan. Lan elmasları bırakın. Allah'ım 10 tane almış kaçıyorsun. Nereye kaçıyorsun? Gitti, 10 saniye kaldı. Allah'ım ya. Mehmet'i getirin. Mehmet'i getirin. Dur Mehmet bir saniye kardeşim. 5 yapayım bari. 5 yapayım. Dur lan onu elleme. Lan onu da alamadım arkadaş. Tüh. 8 tane ben nasıl kill alayım ya? Meral yaptın oldu mu şimdi? Hayır yani kutu olsa canı sağ olsun ama kutu da yok. Gideceğiz şimdi alacağız parayla. Zaten 3 tane karakteri çıkartmışız. Ne gerek vardı ya? Tüh. Neyse ya, bugün keyfim yerinde ya. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Neymiş 4 tane al bakalım. Al satın al. 46 lira. Yuh ya, parayı da bastım mı hemen alıyor. O kadar da hızlı almasaydım bari arkadaşlar. Bakalım 5 yazdı. Lan 7 falan yazdı lan, 8 9 yazıyormuş. Geliyor 3. kutumuz. Hoppala, bundan da 5 yazdı. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Bakalım 3. kutumuzdan ne gelecek? Haydi bakalım.
Bundan da 5 yazdı. Arkadaşlar bari bir karakter daha rekor kırayım lan. Bundan da 5 yazdı. Tamam lan, istemiyorum karakter. Zaten bugün var ya karaktere doydum. Colette çıktı ki aman hiçbir şey umurumda değil. Son bir taktik daha yapalım. Ha, büyük kutu açacaktık değil mi lan? Bir tane de bak o kalmasın. Ondan sonra yazıyorsunuz abi büyük kutu açmadın. Ne olacak oğlum, o kadar şey açmışız ya. Şurada var mı? Ha al. Açmış olalım arkadaşlar, bizden çıksın. Bundan da gelmedi karakter. El Primo'cum son bir taktik daha gönderir misin kardeşim? Bu taktiğimizde Irmak kardeşimden ne demiş? Elmas kapmacaya gir, oradan koltuğu al ve elmas kapmacada 4 kişi öldür ve 4 büyük kutu aç. 4 dörtlük bir taktik. Hadi son olarak bunu deneyelim arkadaşlar. Vay be. Lan ne güzel karakterler çıktı. Hala aklım orada ya. Vallahi aklım çıkarttıklarımda değil, çıkartamadıklarımda. <laughs> Arkadaşlar 4 kişi öldüreceğiz. 4 kişiden sonra gideceğiz. 4 tane büyük kutu açacağız. Eğer 4 kişi öldüremezsem yine gidip 4 tane büyük kutu açacağım ya. Son kez yapmış olalım. Vallahi çok eğlenceli oldu. Beni az önce kim taradı lan? Ben orada ne güzel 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 konuşuyordum. Geldin beni öldürdün. Neredesin? Gel buraya bak bak koltuğa bak. Gel lan buraya. Allah 3 kişi buradaymış. Ultimle aldım mı lan? Alamadım ya. Tüh, aldım diye seviniyordum. Ben öldüm. Ha şimdi beni çok sinirlendirdiniz ya. Ben 4 tane kill alacaktım. Bir tane bile alamadım. Neredesiniz? Gel buraya gel gel. Gel lan Colt, ne oldu? Allah ultini niye doldurup geldin? Aldım birisini aldım. Şunu alamadım şunu. Lan bari şunu alsaydım. Lan 4 tane almam lazımdı ya. Daha bir kişi aldık la. Bari oğlum 3-4 tane Allah şurada ultim olsaydı kullanacaktım. Ben mi aldım? Ben alamadım. Oğlum benim alacağım adamlara niye vuruyorsunuz? Lan vurmasana. Oo laşa hepsini sen aldın ya. Yaptığın oğlum Allah bir de geri sayım başladı. Oo. La oğlum şunu alayım bari. La bir kişi aldım ya sadece. Tüh. Vallahi elmaslar düştü. Bir şansım daha var. Yine bizimkiler aldı. Oğlum bıraksaydın ya lan, onlar alsaydı. Yok arkadaşlar büyük ihtimal alamayacağım ya. Şöyle üçüne birden saldırsam ne güzel olur. Üçüne birden saldırsam ne güzel olur. Bir kişi daha. Oğlum yine laş al. Ben almışım ya. Tüh. Neyse iki kişi aldık. Alsın ya. 4 kill alsam da almasam da 4 tane büyük kutu açacaktım zaten. Irmak kardeşimin can sağ olsun. Zaten maç da bitti arkadaşlar. Neyse 4 tane büyük kutu da açalım. Bugün var ya çok huzurlu bir şekilde açacağım. Şöyle kafamı koyacağım. Oh, çok mutlu bir şekilde Colette'cimle beraber. Dur bakalım. Koçum neredeydi? 4 tane büyük kutumuz vardı değil mi? İnşallah vardı lan, o kadar estik gürledik. Hah şuradan başlayalım bakalım. Vardır diye düşünüyorum. Hop. Bundan bakalım karakter gelmedi. İkinci büyük kutumuz. Varmış varmış kutular. Hop. Bundan da gelmedi. Oğlum la bir tane daha karakter gelse var ya rekor kıracağım ya. Oğlum 49. Lan 49 da var ya çıkar sandım ya. Son büyük kutumuz. Haydi oğlum. 3 yazdı. Geliyor mu? Gelmedi. Olsun sağlık olsun. Olsun ya Colt. Vallahi sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Çıkan karakterlerime bir de bakayım. Pam, Tara, Colette. Arkadaşlar şu üçü çıktı ya. Mükemmel. Colette'le bitiriş yapalım. Gel Colette'cim. Seni çok seviyorum Colette. Arkadaşlar bu videoya bol bol like atın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.